Herkese selamlar, herkese merhabalar. Herhalde uzun zaman sonra ilk defa bu saatte bir canlı yayınla karşınızdayım. Çok uzatmayacağım. Mevzuyu biliyorsunuz zaten, ortalık karışmış. Hani T Y T tarafında bir süre uzatımı var. Barajlarla alakalı bazı durumlar var. Hani herkesin kafasında direkt netleşen bazı durumlar bunlar. Ben direkt konuya gireyim.
Bu sınav daha mı zor olacak, daha mı kolay olacak? yüz altmış beş dakika olayını biz geçmişte deneyimledik aslında biliyorsunuz. Pandeminin varlığından ötürü bir yüz altmış beş dakikaya çıktık aslında. Sonrasında ertesi yıl yüz otuz beş dakikaya yeniden düşmüştük ki e şimdi yeniden yüz altmış beş dakika karşımızda. O yılki yaşadığım bütün deneyimlere göre söylüyorum. Sınavın yüz altmış beş dakika olmasına rağmen yetiştiremeyen öğrencilerimiz vardı. Hakikaten de vardı. Bir kesim için bu iyi oldu ki zaten şu an ankette yüzde yirmi daha böyle küçük bir grup için iyi oldu. Bir kısım için gerçekten kötü olmuştu. Yani yüz altmış beş dakika herhalde bu işi zorlayacaklar diye benim aklıma da ilk bu geldi. İtiraf edeyim. Çünkü yani yüz altmış beş dakikanın herhalde şöyle bir sınavı olmayacaktır. Çok iyi bir öğrencinin yüz kırk dakikada ya da yüz yirmi dakikada sınavı bitirip e, bir işim kalmadı ya ben artık çıkayım gibi bir şey olmayacaktır. Gerçekten herhalde tam anlamıyla böyle bir sınav karşımıza çıkacak ve burada tabii bizi en çok düşündüren kısım herhalde biraz daha matematik kanadı olacak gibi görünüyor. Çünkü burada amacımız şu değil ya, kesin çok zorlayacaklar, kesin böyle olacak falan, asla böyle bir cümle söylemem, söyleyemem. Bilmiyoruz. Sınavı göreceğiz hep beraber. Fakat dediğim gibi sadece şunu yapacaklarını çok hissetmiyorum ki evet ya çok kek bir sınavda herkes şunu yaptı bunu yaptı. Kafanızı şunlar karıştıracak biliyorum. Yığılmalar olacak mıdır? Evet, olacaktır belki de. Sınavın zorluğuyla paralel biraz daha hani evet herkesin netleri bir üç beş net aşağı düşebilir mi? Ki aslında arkadaşlar geçen yıl, daha bu yılki yani sınavda sınavın zorluğu nasıldı? Özellikle mezun tayfam siz daha iyi biliyorsunuz. Ciddi bir zorluk yaşanmadı mı? Herkes beş net aşağı, belki on net aşağı düşmedi mi? Gidin, gidin bakın Yok Atlas Veli'ni sizlerle paylaşmıştım. Yani olası bir zorlukta, olası bir aksi durumda diyelim aslında herkes için yaşanan bir şey olacak. Burada ilk yirmi bin tayfası biraz daha aslında belki şunun serzenişinde olacaktır. Neden kötü diyorlar? Ya hocam biz çok ciddi hazırlanıyoruz, çok ciddi şeyler yapıyoruz. Neden ekstra bir süre uzatımına gidiyor? Hani biraz daha hani böyle az çalışıp da bizim yaptığımız netlere ulaşan arkadaşlar oluyor gibi düşünenler de var. Onlara da hak veriyorum ama eğer sınav beklendiği gibi, yani şu anda birçok kişinin hissettiği gibi zor olursa herhalde bu durumda da aslında bu durum hani biraz daha normale dönecektir diye tahmin ediyorum. Peki bundan sonra biz denemelerde ne yapalım? Hatta biliyorsunuz benim bir taktiğim vardı. Olayları yüz yirmi dakikada, T Y T denemelerini yüz yirmi dakikada çözün diye. Hala hocam bu konuda ısrarcı mısınız? Evet. Şu anda piyasadaki bütün T Y T denemeleri, yani şu an satışta olan, gidip aldığınız, M E B'den, M E B'den ulaştığınız ya da işte resmi olarak elinizde olan birçok deneme, hepsi zaten zorluk derecesi yüz otuz beş dakika zorluğuna göre oluşturuldu. Biz hep ne diyorduk? Kondisyon için çok sağlam bir şekilde kendimizi hazır etmek için yüz yirmi dakikaya düşürün o denemeleri. Buna alışın diyorduk. Hala aynı fikirdeyiz. Dışarıda Gireceğiniz denemelerde, özellikle sıralamanızın ortaya çıkacağı denemelerde, e, Türkiye geneli denemelerde lütfen bunu tabii ki de sürenizi rahat rahat kullanın diyeceğim. Bu benim tavsiyelerim, benim ilk gözlemlerim bunlar. Diğer tarafta barajların düşürülmesi olayı ve birçok kişinin hani daha fazla üniversiteli olma durumu vesaire, bu tartışılır konular. İyi mi oldu, kötü mü oldu, üniversitelerden sonra ne olacak? Hani birçok kişinin en azından bir baraj sayesinde diri durup hani daha çok çalışma heyecanı şimdi daha mı aşağı düşecek? Bunu biraz herhalde gözlemleyeceğiz. O konuda şimdilik çok yorum yapmıyorum ama hepsini toparladığımda ben özel burada özellikle bu kanalın gerçekten sıkı takipçilerine şunu söylemek zorundayım tayfalarım. Çok net. Burada şunu söyleyeyim tayfam. Biz ne değişimler yaşadık? Konular gitti geldi, süreler gitti geldi. Her şey değişti. Bakın bir şey herkes için değişiyorsa evet burada etkilenme oranımız biraz daha düşecektir. Benim tayfamdan isteğim şu: ne olursa olsun yüz altmış beş dakikaya göre hazırlanacak kadar bizim iyi olma zorundalığımız var. Sakın ama sakın ben bu işi bir kaynakla hallederim diyenler vardı. Hani hep eleştiriyordum ben burada, hatırlarsınız. Ya bir kaynak çöz yeter. O dönem kesinlikle şu anda yine bitti tayfam. Ben bir kaynakla bu işi hallederim dönemi artık unutun. Daha zor sorularla hazırlanmak zorundayız. Yani hedefim bunu gerektiriyorsa tabii. Eğer hedefim bunu gerektirmiyorsa ben daha rahat hazırlanabilirim. O yüzden tayfam çok net söylüyorum. yüz altmış beş dakika mı? Tamam, biz buna da varız. Denemelerde bunu gözlemleriz. Biz şu anda yapmamız gereken şey, evet olumsuz olan belki bir şeyler hepimizin kafasında bir şeyler olacaktır ama şu an M S Ö'ye dair benim gördüğüm kadarıyla bir açıklama ben görmedim. M S Ö tarafında hani buradaki polislik sınavıyla alakalı falan herhalde ilerleyen zamanlarda bunlarla alakalı da açıklamalar gelecektir. Onlar geldikçe de ben elimden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bendeki ilk izlenimler bu şekilde. Hocam işte soru sayısı artar mı falan gibi şeyler var ama sanmıyorum arkadaşlar. Soru sayısının artmasıyla alakalı hiçbir şey görmedim. Ben hızlıca şöyle chat kısmına bakıyorum. M S Ö nasıl olacak? O B P nasıl olacak? Hani burada etkilenmeler olacak mıdır? Şimdi O B P tarafı biraz daha farklı aslında. Hani, e, yani oradaki bir değişimi çok daha detaylı göremedim yine. Belki ben hızlı bir şekilde canlı yayına geldiğim için olabilir ama bunların hepsini okuyup ilerleyen zamanda yine cevaplayabiliriz. Lütfen yorumlar kısmına yayın bittikten sonra soruları, kafanıza yatmayan şeyleri teker teker yazın ki bir sonraki videomuz ya da bir sonraki canlı yayınımızda onları da konuşmuş olalım tayfa. Tamam, ben burada en azından bu kısmı ilk etapta noktalıyorum. Dediğim gibi süre uzatılması demek birazcık evet zorlaşması anlamına gelebilir mi? Gelebilir. Olabilir bu. Biz zaten en zoruna hazırlanacağız. Süremizi çok iyi koordine edeceğiz. Evet yetiştiremiyorduk. Birçok arkadaş bundan yakınıyordu. Şimdi aslında daha güzel bir yetiştirme durumu başlayabilir. Bu da olumlu bir yan olabilir bu arada. Yani şu anda sadece varsayımlar üzerindeyiz ama hep söylüyorum tayfa. Bu bizim için güzel bir hamle mi?
Değil mi? Bunu ilerleyen zamanlarda beraber göreceğiz. O yüzden biz şu anda vazifemizi yerine getirelim. Sonuna kadar mücadelemizi yapalım diyorum ve burada çok da uzatmadan sizlere veda etmek istiyorum tayfam. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah sürekli hani değişimler olsa da kafalar karışsa da hani şimdi yazıyorsunuz ya böyle hocam daha zor paragraflar mı çözmek lazım? Daha zor denemeler mi çözmek lazım? Ben bunu hep söyledim ki tayfam. Bunu hep söylüyordum zaten. Siz kendinizi her zaman zora alıştırın. Şu anda konularda falan bir değişim yok. Hiçbir konu falan çıkarılmadı. Yani zora alıştırın kendinizi ve zor olan alışan bir insan karşısına kolay bir sınav geldiğinde en iyisini yapar, fullüne oynar. Ama daha zor bir sınav geldiğinde herkes dört net aşağı düşüyorsa o iki net aşağı düşmeye gayret eder ki yukarıdaki olayı biraz daha durdursun. Peki neden böyle yaptılar diye bir soru var. Benim okuduğum kadarıyla en azından şu karşımıza çıkıyor. Aslında sizlerin süreyi daha iyi yönetmesi için tasarlandığı söyleniyor. Bakalım öyle mi değil mi? Bunu herhalde sınav günü göreceğiz. Ama ben tayfama şunu çok net söyleyebilirim ki çok kolay bir sınav beklemiyor olabilir bizi. Biz dediğim gibi zorunu oynayacağız. Zor içinde mücadele edeceğiz. Zaten mücadeleyi yapıyorduk. Yine sonuna kadar savaşacağız tayfa. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. Yine inşallah yeni canlı yayınlarda, yeni videolarda, daha detaylı konuşmalarda, soru cevaplarda görüşmek üzere diyorum. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle. Güle güle.